Derin nefes al. Heh. Derin al. Biraz tut. Biraz tut. Şimdi ver. Bebeğin oksijen gitsin. Derin nefes al. Tut. Biraz ver. Ver. Ha, hadi ıkın o zaman. Ha, bravo. Vermeden ıkın. Şimdi nefesini vermeden ıkınıyorsun. Ikın, ıkın, ıkın. Ya ha. Şimdi tekrar tekrar nefes al. Hayatım tekrar al. Ikınmaya devam et. Tekrar al, tekrar ıkınmaya devam et. Ağrı bitene kadar ıkınacaksın. Ikın, ıkın, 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 ıkın. Çok güzel. Bunu yap. Yap canım. Bütün gücünle it bebeğini. Bütün gücünle kocaman bebek çıkacak. Kolay değil. En zor dönemi doğumun. Ha. Oo! Maşallah. Maşallah annesi. Harikasın valla. Dur. Heh. Annesi, annesi, annesi. İşte bebişin. İşte bebişin.